Van Cafer İbni Muhammed'in radıyallahu teala anhuma, Hazreti Cafer-i Sadık Efendimiz, Muhammed Bakır Efendimiz'in oğlu, o rivayet ediyor. Buyurdu ki onun hakkında iki tane Kur'an okuyan kadın geldi. Yani Kur'an okuyan derken hafız falan ezberlemiş. Yani yoksa o zaman da herkes Kur'an okuyor. Zaten Araplar sahabeden, tabiinden sonraki dönem. Ona dediler ki hel tecilü fî kitâbillâhi azze ve celle gâşeyânel mer'etil mer'ete. Sen Allah'ın kitabında, Kur'an'da kadının kadınla ilişkisine dair bir şey buluyor musun? Erkeğin erkekle var. İşte livata var, lutkan var, vellezâni ye'tiyâni minkum fâzûmâ. O ayette bost olduğu söyleyen müfessirler var. İttifak yoksa da. İki erkek fuhuş yaparsa diyor işte o işte eşcinsellik. Çünkü vellezâni müzekker iki erkek. Ye'tiyâni minkum işte fuhuş. Ha fuhuşa gidiyor. Fahişe kelimesi geçiyor gene. Onlara eziyet edin buyuruyor. İşte şeriatın mahkemelerine göre cezaları var İslam'da. Efendim, bu kadınlar da geliyorlar Hazreti Cafer'e diyorlar. Kadının kadınla sürtünmesi işte eşcinsellik yapmasına dair. Kur'an'da bir delil buluyor musun? İlginç. Hazreti Cafer-i Sadık'a da o zaman onun döneminde ilmi olan yok. İmam-ı Azam'ın bile hocası. Tarikatta Beyaz Bestami Hazretlerimizin şeyhi. Mezhepte de Ebu Hanife radıyallahu anh İmam-ı Azam müçtehidimizin şeyhi. Levlâ seneten lehleke Numan. Son iki senem olmasa Numan helak olurdu buyuruyor. Onun için işte o son iki sene Hazreti Cafer'den tarikat dersi aldı, tasavvufa intisap etti. Helak olmazdı. Büyük müçtehitti, alimdi, salihti, sabah gecenin yapsının abdestiyle sabah kılıyordu 40 sene. Ama çok ilimler kaçıracaktı, marifetlerden mahrum olacaktı, ledün ilmi alamayacaktı. Cafer-i Sadık'a yetişmesi ona çok son iki senede makam mertebe kazandırdı. Hazreti Cafer de buyurdu ki kâle neam. Allah'ın kitabında kadın kadına eşcinselliğe dair bir azap buluyor musun? Dedi buluyorum. Çünkü hani o kadın kadına ilişkide alakam Tübba denen Yemen komutanının kavminde de kadın kadına ilişki çok ilerlemiş. Fehlekellahu Teala kavme Tübba'in bidâlike sebep. Allah Teala da Tübba'nın kavmini bu sebeple helak etti. Kad gabberallahu nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Teala Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme haber verdi ki ennehu sana'a lehune cilbaben min nar. Kadın kadına eşcinsellik yapan, lezbiyenlik yapanlara Allah ateşten çarşaf hazırladı. Ateşten elbise hazırladı. Ve nitakan min nar, ateşten kemer hazırladı. Ve tacen min nar, ateşten taç hazırladı. Yani kafalarına koyuyorlar ya böyle şeyler. Taç gibi işte. Onlar hep ateşten olacak. Ve min fevki zâlike sevbun min nârin galîzin fî huffeyni min nâr. Onların üstüne de çok sert ve şiddetli ateşten bir elbise hazırladı. Hepten tümden Başından tırnağına kadar. Ve bir de iki tane ateşten ayakkabı. İki tane ateşten mes hazırladı, yani ayakkabı hazırladı. Bu şekilde onları cayır cayır yakacağını Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Mevla haber verdi.